Efendim beni duyuyor musunuz? Alo.
Alo.
Buyurun efendim, sizi dinliyorum. Buyurun.
Hocam merhabalar.
Merhaba, hayırlı hayırlı günler dilerim, hayırlı pazarlar dilerim. Buyurun.
Hayırlı günler, hayırlı sabahlar hocam.
Sağ olun, sağ olun.
Hocam bizim sizlere bir sorumuz olacak. Şimdi benim kardeşlerim tefecilerin ellerine düştüler.
Evet efendim.
Biz de ben ve annem, ailem olarak biz kardeşlerimizin borçlarını ödedik. Bu tefecilere olan borçları ödedik.
Evet.
Bizim bunda günahımız, bizim bunda vebalimiz var mı yok mu? Biz bu borcu yemedik, biz bu paraları yemedik. Ve kardeşlerim, annemin daha doğrusu bazı takım arazilerini sattılar. Annemin rızası olmadan. Bu annem de onlara oturup kalkıyor, helal etmiyor.
Anladım. Peki annenizin arazileri annenize babasından mı kalma, sizin babanızdan mı kalma?
Benim babamdan kalma.
Babanızdan kalma, anneniz bütün arazilerin sahibi değil ki. Babanız hayattayken, bir düzelteyim şöyle müsaadenizle. Babanız hayattayken annenize o arazileri verdi mi?
Babam vermedi. Babam vefat ettikten sonra intikal olarak herkesin kendi hakkına geldi.
Tamam. Tamam yani sizin hakkınız babanızın bıraktığı miras paylaşılır. Annenize belli bir hisse düşer. Anneniz o hisse konusunda hisse sahibidir, söz sahibidir. Size düşen hisseler konusunda annenizin söz etme hakkı yoktur.
Evet.
Onun için siz
Ama babamdan anneme kaldığı için hani bunlar da sahte tapuyla, sahte şeyler.
yani şunu mu yaptınız? Şunu mu yaptınız? Hem kendi haklarınızı, kendi arazilerinizi hem de annenizin arazisini hepsini sattınız.
Evet.
Doğru mu?
Hepsini sattık, doğrudur.
O zaman annenize şunu söyleyeceksiniz. Anne diyeceksiniz ki anneciğim, biz seni üzdük. Senin arazini aldık. Bu kardeşimizin borcunu ödedik. Peki bu kardeşimiz tefecilere düşmüştü. Borcunu ödeyememe halinde eğer sıkıntılı bir hal yaşasaydı, çocuğa bir zarar gelseydi tefecilerden, sen buna razı olacak mıydın diye sormanızda fayda var. Anneniz diyecektir ki razı olmazdım, benim oğluma bir şey olmasın. Ama siz de bir şey olmasın diye zaten gittiniz tefecilere.
Oğluk yapmadık anneme.
Efendim?
Ama annemin kardeşlerim şu ana kadar anneme evlatlık yapmadılar. Hiçbir şekilde annemi dövdüler, anneme yani olmayan şeyler çıkarttılar başına.
Şimdi bu yani borcu olan kardeşiniz mi, diğer kardeşleriniz mi?
Evet, borcu olan kardeşlerim.
Yani şöyle mi? Ben tam <laughs> biraz karıştı, tam anlayayım. Şimdi kardeşlersiniz. Bir kesim kardeşiniz tefecilere falan kapıldılar. Bir kısmınız da annenizin yanındasınız.
Doğrudur. Doğrudur.
Tefecilere kapılan kardeşleriniz hepinizin malını sattılar. Doğru mu anladım?
Doğrudur. Doğrudur.
Tabii bu da doğru değildir. Yani sizin rızanızı almaları gerekiyor tabii ki.
Almadılar. Hiçbir şekilde rızamızı almadılar. Hiçbir şekilde rızamızı almadılar.
Anladım. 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 Yanlış yapmışlar, yanlış yapmışlar.
Annemin adına sahte tapu, sahte kimlikler çıkardılar. Şimdi zaten savcılıkta zaten şu anda.
Anladım. Ha, işi davayı götürdünüz, savcılığa götürdünüz, mahkemeye götürdünüz.
Yani bunun... Evet savcılar. Evet doğru.
Anladım. Anladım. İnşallah hayırlı olan bir sonuç çıkar.
Yani bizim bunda inşallah bizim bunda vebalimiz var mı?
Söyleyin, buyurun.
Hani biz çoluğumuzu çocuğumuzu perişan ettik, bu tefecilerin borcunu ödedik. Bunda bizim vebalimiz var mı? Ya da bize düşen görev ne? Bunu öğrenmek için aradım.
Yani tabii ki çoluk çocuğunuzun rızkının dışında fazladan kalan bir şey varsa onunla yardımcı etmeniz daha doğru olurdu. Rızkınızı, çoluk çocuğunuzun hakkını oralara, tefecilere kaptırmanız doğru değildi. Ama netice itibariyle siz de kardeşinizi korumak niyetiyle veya kendinizi korumak niyetiyle böyle bir yola başvurdunuz.
Doğrudur. Önce için yaptım.
Evet, kardeşiniz için yaptınız, kendiniz için yaptınız. Bunun mutlaka karşılığını Allah'ın huzurunda alırsınız. Niyetiniz halisane olduğu için. Bundan dolayı günaha girmezsiniz. Bundan sonra en azından çoluk çocuğunuzun rızkını temin etmeye gayret edin inşallah. Oldu mu?